Tekrar söylüyorum, bu dünya bize kalmayacak. Aynanın karşısına geçip bir bakalım şu halimize. Bundan 15-20 yıl önce neydik, şimdi ne hale geldik? Saçlarımız, sakallarımız ağardı. Yüzlerimiz kırışmaya başladı. Bunlar ölümün habercileridir bunlar. Kendimizi bir kontrol etmemiz lazım. Allah sevgisi nerede kalbimizde? Diğer dünyalık sevgiler nerede? Bir ölçüp tartmamız lazım kardeşlerim. Bu Allah sevgisi baskın gelmedikten sonra işimiz çok zor. Çok zor işimiz. Ve ma edrake mel akabe. Sen akabenin, bu sarp yokuşun ne olduğunu bilir misin ey Resulüm diyor Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e. Ve arkasından açıklamasını yapıyor. Bu akabe ne? Bu sarp yokuş ne? Fekkü ragabe diyor. Fekkü ragabe bir köleyi azat etmektir. Niye bu agabe oluyor, sarp yokuş? Çünkü parayla yapılacak olan şeyler. Ve insanın en zayıf olduğu noktada parasal konulardır. Cenab-ı Allah burada buna dikkat çekiyor. Peki günümüzde kölelik sistemi yok. Bizim o zamanki kölelik sistemi yok. Farklı şekillerde var modern olarak da o zamanki şekliyle yok. Başka şeylerin köleleri olan yok mu? Nefsinin kölesi olan, heva ve hevesinin kölesi olan, şehvetinin kölesi olan, oyunun, eğlencenin kölesi olan, kadının kölesi olan, makamın, mevkinin, paranın kölesi olan yok. İşte bunlar da bir köle. İşte onları bu kölelikten kurtarmak için diyor en azından biz bu gayret yapmamız lazım. Biz onları o kölelikten azat olmaları için Müslümanların gayret etmesi lazım. Baktın gördün ki gerçekten bir kişi bu söylediğimiz şeylerden bir tanesine çok aşırı meyli var. Neyse kulluğu da unutmuş. İlahı o olma noktasına gelmiş. Bak ilah diyorum, ilah. Çünkü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nasi men yettehizu min dunillahi endaden yuhibbunehum kehubbillah. İnsanlardan bir kısmı vardır ki bazı şeyleri put olabilir. Önceden put vardı. Veya putlaşma noktasına gelmiş bir önce bahsettiğim şeyler. Para, pul, makam, kadın, şehvet, moda günümüzden çok yana. Moda adı altında gayrimüslimleri taklit etmeler, onlar gibi giyinmeler, yemeler, içmeler, bunu yelpazeyi çok genişletebiliriz. Bu bir noktada insanın ilahı noktasına geliyor. İlahlaşıyor. Çünkü kehubbillah diyor. Yuhibbune kehubbillah. Onlar Allah'ı sever gibi onu severler.
Kendimizi bir kontrol etmemiz lazım. Allah sevgisi nerede kalbimizde? Diğer dünyalık sevgiler nerede? Bir ölçüp tartmamız lazım kardeşlerim. Bu Allah sevgisi baskın gelmedikten sonra işimiz çok zor. Çok zor işimiz. Tekrar söylüyorum, bu dünya bize kalmayacak. Gençliğimize hiç güvenmeyelim. Aynanın karşısına geçip bir bakalım şu halimize. Bundan 15-20 yıl önce neydik? Şimdi ne hale geldik? Saçlarımız, sakallarımız ağardı. Yüzlerimiz kırışmaya başladı. Bunlar ölümün habercileridir bunlar. Bazıları ne yapıyorlar? Kendilerini tatmin etmek için geçmiş resimlerine bakıyorlar. Onlarla mutmain oluyor. Bakıyor, genç bir kıyaslıyor resmini. Bazen şeye koyuyor resimlerini falan. Eski resimler. Bir zaman böyleydim ben. Böyle saçım vardı. Böyle yüzüm vardı. Böyle sakalım sipsiyahtı. Vay vay vay. Züğürt tesellisi. Kardeşim geçti onlar, kalmadı, bitti ya. Senin şu anki haline bak. Niye geçmişi kurcalıyorsun? O günler geçti. Önüne bak. Yarınına bak. Vel tenzur nefsun ma gaddemet ligad. Yarın için ne hazırladığını bir bakın diyor. Bırakın geçmişi. Geçen geçmiş artık. Şeytan nerelerden avlıyor bizi ya? Nerelerden vuruyor ya? İnan var ya 80 yaşına gelsek hala 20'li 30'lu yaşlardaki resimlere bakıp avunup duracağız ya. Olmaz kardeşim, böyle olmaz ya. Ve bu ekseri de çok da yaygın bu ha. Bunu nereden biliyoruz? İşte şeyde Facebook'ta o resimlerden görüyoruz yani. Eski resimlerin koymalarından. <laughs> Ya. Yuhibbunehum kehubbillah. Allah'ı sever gibi severler. Ondan sonra Cenab-ı Allah buyuruyor ki müminlerin özelliğini söylüyor. Vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Fakat diyor müminlerin Allah'a olan sevgisi onların dünyalığa olan o putlaştırılmış oldukları, kalplerine putlaşmış olan sevgilerinden daha yüksektir, daha şiddetlidir. İşte müminin özelliği bu olması lazım. Allah sevgisi olması lazım. Elbette dünyalık meyillerimiz olur. Sevgilerimiz, muhabbetlerimiz olur. İnsanın birbirine karşı sevgisi, muhabbeti olur. Eşine olur, çocuğuna olur. Bunlar fıtratta olan şeyler. Ama bunun dışına taşmayacak. İşte biz dünyada böyle olacağız. Dünyalık şeyler için onları biz ahiretimizi kazanmaya yönelik olarak kullanacağız. Fakat hiçbir zaman sevgilerini, muhabbetlerini kalbimize koyup da Allah'ın sevgisinin üzerine çıkarmayacağız. Velev yerellezine zalemu, onlar diyor o zalimler, işte onlar diyor nefslerine zulmedenler. Nefsine zulmetmek demek Allah'a kulluk etmemek demektir. İnsan nefsine Allah'a kulluk etmemekle zulmeder.
Onlar diyor, o zalimler azabı gördükleri zaman velev yarallezine zalemu iz yaravnel azabe ennel kuvvete lillahi cemi'an ve ennallâhe şedidul azab. O zaman görecekler gücün, kuvvetin hepsinin Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu o zaman görecekler. Ama iş işten geçmiş olacak. O yüzden kardeşlerim, aman kalbimize dikkat edeceğiz. Kalbimizde putlar oluşturmayacağız. Putlar oluşturmayacağız. Bu Allah korusun insanı şirke kadar götürür. Bu durumda olan köleleşmiş insanları işte hürriyetine kavuşturmak için gayret etmek. Fekku rakabe. Hani bir köle azat etmek. Bunu günümüze bakan yönü itibariyle bu şekilde değerlendirebiliriz ayet-i kerimeyi.